Arkadaşlar ben Buğra. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft Skywars oynuyoruz. Ee, hemen oyuna başladım ben, girdim, sizi yormak istemedim. Hemen şunları alayım. Ee, şu yemeği de alayım. Botu da alayım. Hemen şunu alayım. Arkadaşlar e, Minecraft Skywars oynuyoruz. Büyük ihtimal bir iki el oynarım, video kısa olmasın diye. Ee, hemen şunu alalım. Şunu alalım. Şunları alalım. Şu eti bırakabiliriz, pişmemiş et. Şu blokları alalım, önemli. Ee, hemen ortaya gidelim. Evet arkadaşlar, ortaya gidip hemen adam öldüreceğiz ama ee, inşallah bir sıkıntı olmaz. Adam arkamızdan gelip bizi şerefsizlik yapabilir. Ee, adam mı var? Bir dakika, adam var. Lan görün. Lan lan lan. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Hack'i görüyorsunuz değil mi? Şerefsizlik ya. Harbiden hak, harbi hack ya. Bakın. Allah Allah, Allah belanı versin senin. İlk videoda bana şey yaptırıyorsunuz ya. Neyse arkadaşlar, başka bir oyuna girelim ya. Arkadaşlar gördünüz. Yani ben başka bir şey demiyorum. İşte Minecraft'ın geldiği noktaya bakın. Bunları banlamıyorlar. Sonra olacağı bu işte. Bir dakika, şuna basmadım mı ben? Hemen şuna girelim arkadaşlar. Biraz uzun sürüyor girmesi ya. Heh, tamam. Oho, oyuncu bekleniyor. Hmm, biraz bekleyelim o zaman diyeceğim de. Hmm, oyuncu geldi mi? Ha, otuz saniye iyi. Arkadaşlar daha çok Minecraft Skywars gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayınız. Kanala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Çok seviniriz gerçekten. Ee, ilk Minecraft videosu olduğu için, yani Minecraft yani Skywars yani. Yani güzel. Ee, bir aşağı doğru inelim. Karşıda sanki bir tane adam var. Evet. Onu öldürelim. Hemen adam da ortaya koşuyor hemen. Bakın şuradaki bir tane. Heh, alalım şunu, hemen adamı öldürelim. Hemen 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 hemen. Hamza elli altmış. Gel lan sen.
Uçarsın böyle. Böyle uçarsın, artisti çekmeyeceksin, tamam mı? Adam olacaksın. Aha, o, ben de düşüyordum ha. Şu ortadaki chestleri alalım hemen. Oo, güzel güzel şey çıktı. Güzel. Ee, şunları alalım. Armor önemli tabi. Şurada bir şey vardı ya. Arkadaşlar sesini kısayım mı biraz ya? Çok videoda olmuyor. Ee, hemen ortaya gidelim diyeceğim de orta nerede ki? He, şurada. Şurada bir tane chest var. O armor armor hemen al al al. Bir dakika, şu şu şu. Arkadaşlar inşallah hack olmaz. Yani ee, şunu yukarı alalım. Heh. Arkadaşlar Minecraft'ın geldiği son nokta bu. Banlamıyorlar. Adam görünmez hack olmuş. Uçuyor ya, adama bak. Allah Allah. Arkadaşlar bu arada Survival Games falan gelecek. O videolar gelecek de. Şimdi gelmeyecek mesela, bir beş altı gün sonra falan gelecek. Videoyu lütfen beğenin. Biz sizi amacımız eğlendirmek, bir şeyler üretmek. Şuradan adam geliyor sanki. Yok, gelmiyormuş, tamam. Güzel. Şunu alırım. Alırım bir daha al. Şunu şuraya atalım. Adam arkamıza adam gelmiyor değil mi? Tamam. Ee, o, yok, kılıcımız var zaten. Elimde hep o ses şeyine çarpıyor. Adam mı? O, o ne ya? Ona arkadaşlar o ne? Bu ne lan? Sen kimsin oğlum? Arkadaşlar adam ne yapmış şimdi ben anlamadım ama. Boş karşıya gitsek ne olur? Hemen şu karşıya gidelim. Adamı öldürelim. Oyunu kazanmak istiyorum. Hı, adam da geliyor. Güzel. Gelsin. Lan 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 lan. Kim vuruyor lan? Lan olan tavuk. Adama arkadaşlar adamı görüyorsunuz. Adamı görüyorsunuz. Ben bir şey demiyorum. Ben bir şey demiyorum. Artık arkadaşlar. Görüyorsunuz. Arkadaşlar bak iki oyunda da böyle çıktı. Video, videonun başlığını ne koyacağımı çok iyi buldum arkadaşlar. Siz de tahmin ediyorsunuzdur zaten. Yani görüyoruz, görmüşsünüzdür. Arkadaşlar bu son elimiz olsun. Çok uzun sürüyor ya bu da. Of.
Midas'a girelim. Hemen. Ya bu niye girmiyor ya? Çok lag mı var ya? Anlamadım ki. Ha, tamam. O zaman Assassin'e girelim. Heh, tamam. yirmi dokuz, yirmi sekiz. Ha, bu uçak haritası. Fena değil. Karşında bir tane adam mı var? Bir dakika. Evet var. Arkadaşlar video kaç dakika olmuş? Tamam, bu son el. Hmm, on üç, on iki. Arkadaşlar bugünün ikinci videosu olabilir. Heh, başlıyor. Hop. Hemen kılıç. Oo süper süper süper. Hemen. Ya hep elim ona tıklıyor ya. Hemen şu arkadaşı öldürelim. Kız kız öl kız. Şunu alayım. Şu kafalığı takar mı? Ondan sonra hemen aşağı insem diyeceğim. Canım az olur diye korkuyorum. Bunlar takım mı? Oo evet. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Süperiz ya. Başka adam var mı? Karşıda var ya. Of, oraya nasıl gideceğiz ki? Ha, gidelim bakalım. İki adam var. İyi güzel. Hemen yolu yapalım da blok mu yok ya? Blok ya olmamız lazım. Yeter inşallah. Yetmez gibi geliyor bana. Ya yetmedi arkadaşlar ya. Neyse. Hemen o adamları kesmem lazım. Hı. Hemen gidelim. İnşallah aşağı düşmeyiz. Hı. Arkadaşlar bak bu oldu, gördünüz mü arkadaşlar? Hayır. Hayır. Ya. Neyse arkadaşlar. Ee, işte arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk iki elde hep hackler vardı. Gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna burada gelelim. Ee, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone